Aslan burcu canım, hoş geldin. Sefalar getirdin. Nasılsın? Kahve falına bakmak üzere geldim. Hadi bakayım neyse halin o çıksın falın. Bakalım niyetlerinde neler var? Sana neler geliyor? Birinin peşine takılıp sürüklenip gidiyorsun. Nereye gittiğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Ya bu ilişki nereye gidiyor ya da bu işin sonu nereye varıyor bilemiyorsun ama sen de onun peşinden takılıp gitmişsin. Bir şöyle bazı şeyler kendine getirecek olabilir seni. Onun için yönünü değiştirecek olabilirsin veya bir e, ya kendine bir çeki düzen vermek, kendi rotanı kendin belirlemek var. Koca devasa bir kalp yerinden sökülmüş de yukarı at, asılmış gibi. Bu artık kalbin isteklerinin, niyetlerinin yer değiştirmesi, farklılaşması anlamına gelir. Kendinizi yetersiz bulduğunuz konularda geliştireceksiniz. Bunu söyleyelim. Seninle ciddi düşünen bir kimse var. Hayatına yeni girebilir. Aile olmak isteyebilir veya herhangi bir konuda aileyim, böyle bir durumum yok diyorsan iş kurmak, seni bir işe dahil etmek, sana bir sorumluluk vermek istiyor diyebilirim. Evet, sıradan bulduğun şeyler var. Hiçbir şey hissetmediğin şeyler var. O sıradan bulduklarını renklendirip değiştiriyorsun. Yerine, eskiyen şeylerin yerine yeni bir hava giriyor. Az ileride kızgın bir kurt çıkmış. Adeta üstünüze yürüyor gibi. Ama kendi başını yiyecek biri görünüyor. Yani size çok zarar ziyanı dokunmadan hayatınızdan kayboluyor diyebilirim. Evet, sizinle sohbet etmekten keyif alan bir insan çıkmış az ileride. Tekrardan bir konuşma var. İletişimler aksamıyor, iletişimler devam ediyor. Kalbinde birçok enerji gördüm. O oraya koşuyor, bu buraya. Kime, neye, nasıl odaklanacağını bilmiyor gibisin. Kalpte birden fazla duygu, birden fazla hissiyat, bir öyle bir böyle olmakta işin içinden geçebilir. Biraz belki inişler çıkışlar da olabilir. Ya da işte iki kişi, iki kişiden fazla çıktı açıkçası. Yani böyle bir şeyler arasında kalmaktan dolayı kalp bir heyecanını yitirmiş mi artık, ee, sıradan mı buluyor? Yani bir şeye odaklanıp değiştireceksin olayı. İlk adımı beklediğiniz biri ilk adımı atıyor. İlk adımı senden bekliyorum diyorsan o kişinin yoğunluğu zaten bitmiş. İlk adımı atıyor. Sizden de özür diliyor. Mesafe var. Mesafe, maddi mesafe, fiziki mesafe.
E, manevi mesafe artık ne diyelim. O mesafeler aşı, aşılıyor. Yanına gelecek biri görünüyor. Kaostan beslenen bir insan var. Sürekli hayatınızda bir aksilik, bir kaos çıkarıyor. Bir insan değilse bir iş, bir e, maddesel durum. Bunların önlemini alıyorsun diyebiliriz. Artık daha olgun bir yapıda çıktınız. Çünkü ne istediğini artık biliyorsun. Kalpteki o üçlü beşli etki gitmiş. Odağın tek bir şey olacak. Akıl fikir karıştıran yeni durumlar girmiş ama neyi nasıl seçeceğini bilmelisin. Küçük bir tayın üzerinde bir anahtar geliyor. İş, kalbinin anahtarı, bir evin anahtarı artık sana veriliyor. Ne yaparsan yap. Yani nereye açmak istiyordun, çözüm mü arıyordun, başka bir şey mi arıyordun? Bunları çok güzel şekilde yani çözüm gelecek. Belki ev içi sorun varsa o bitecek belki. İki tane birbirine sarılan aslında kimse görüyorum. Yağmurun altında kalmış gibiler ama yine de o yağmurdan sakınmıyorlar. Bir dostluk, bir ilişki, bir aşk öykünüz pekişecek diyebiliriz. Birine karşı öfkeli çıkmışsın, sinirli çıkmışsın. Ama sinirini yatıştırıp dedim ya, olgunlukla hareket etmek görünüyor. Ve sevgili aslan, zekan ile birini etkileyeceksin. Tabi fizik de işin içine giriyor, her şey var. Ama bir zeka örneği gösterip bir şey yapacaksın da çok konuşulacaksın gibi çıktı. Elinde bir fener. Fenerin ışığını tuttuğun yerde bir kalp görüyorsun. Az ileride senin için artık bir çıkmaz yok, bir netlik var. Şu ana kadar şeffaf bulduğun şeylerde bile o has yani şeyi görememiş olabilirsin netliği. Ama artık yakalıyorsun canım benim. Bak fener tutmuşsun. Burada da iki kişinin birlikteliği var. Kalp bütünlüğü oluşmuş. Yani şu yani ilişkiyi kestireceksin. Nereye gidiyor? Ne oluyor? Ee, akla mantığa dayanan gerçekler var. İlerleyişler var. Evet, ben böyle koydum da altına bakalım. Süzdürelim.
Herkes burada halay çekiyor gibi. Aman ne güzel. Renkli olmak, renkli tarafta olmak. Renk seçenekleri fazla çıkmış. Yani hangi renkten kullan, yani sadece siyah beyaz olmadığını hayatın göreceksin, anlayacaksın. Bak şurada iki kişi birbirine yakınlaşmayla birlikte bal peteği görüntüsü almış sanki. Bazı şeyler kalıcı hale geliyor. Ağzının tadı yerine geliyor. Ve sen birçok kuş var. O kuşları ehlileştirmişsin. O kuşlar haberci kuşu. Elinde bak tutuyorsun, şu senin kafan. Salıverdiğin zaman doğru yerlere doğru mesajları ileteceksin. Bunu bil. Evet. Biraz sevgiden yoksun tensel hazlar yaşıyorsan bunlar geride kalmış. Daha bir ruhunu, duygunu okşayacak şeyler geliyor, seni buluyor. Kapı dışarı edeceğin, sırtından tutup atacağın bir enerji var. Bu illa bir insan olmayabilir. Sana hoş gelmeyen, iyi gelmeyen, tarzına uygun olmayan birçok şey olur. Maddi, manevi birçok şey olur. Sen bunları atıyorsun. Çok daha güzel geldi hani. E, oturduğun yerden bir balon uçurmuş gibisin. Sen şurada oturuyorsun, ters çevirdim ama hayallerin inşallah o düşler gerçeğe dönüyor diyelim size. Bağlılık var, sadakat var, sarılma var. Ne diyelim burada? Güzel dostluklar, güzel ilişkiler kuruluyor. Evet, gördüğümüz bunlardı. Sizin için yorumladık. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Yorum yapın canım benim. Üye de olabilirsiniz. Hoşça kalın.